Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, bugün Özetin Özü serisinde 3. modül özel eğitim ve rehberlikle ilgili bilgiler vermeye çalışacağız. En kritik noktalardan bahsedeceğiz. Özetin özünü çıkarmaya çalışacağız. Çalışma Hasan Yıldırım hocamıza ait. Kendisine ait Telegram kanalının açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Hazırsanız özetin özüne başlıyorum. Okul örgütü veya eğitim süreci. Okul örgütü eğitim süreci öğretim, yönetim ve öğrenci kişilik hizmetlerinden oluşmaktadır. Okul örgütü ve eğitim süreci olarak iki aynı tablo olduğu için bu şekilde Hasan hocamız birleştirmiş. Öğrenci kişilik hizmetleri, sağlık hizmetleri, sosyal yardım hizmetleri, rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri, özel eğitim ve özel yetiştirme hizmetleri, sosyo-kültürel hizmetler olarak 5 kısma ayrılmış. Rehberliğin ortaya çıkmasını gerektiren koşullar ise Kuzgun, eğitim sürecinde rehberlik hizmetlerine ihtiyaç duyulmasına sebep olan faktörleri şu şekilde sıralamıştır. 1. Meslek seçiminin zorlaşması. 2. Bireysel farkların eğitimde dikkate alınma zorunluluğu. 3. İlerlemeci eğitim anlayışının benimsenmesi. 4. Demokratik toplumlarda bireylere tanınan seçme özgürlüğü. 5. Demokratik yaşamın karar verme gücüne sahip bireyler gerektirmesi. 6. Eğitimde bireyin duygusal yönlerine verilen önemin giderek artması. 7. Psikometride gelişmeler. 8. Akıl sağlığına verilen önemin artması. Rehberlik tanımlarının ortak yanlarına baktığımızda Kepçeoğlu'na göre rehberliğin anlamında temel olabilecek genellemeler. Rehberlik bir süreçtir. Rehberlik bireye yardım etme işidir. Rehberlik yardımı bireye dönüktür. Rehberlik bilimsel ve profesyonel bir yardımdır. Rehberliğin esası bireyin kendini gerçekleştirmesine yardım etmektir. Psikolojik danışma ve rehberlikte yanlış anlayışlar. Günümüzde rehberlik psikolojik danışma kavramları ile ilgili bazı yanlış anlayışlar bulunmaktadır. 1. Rehberlik yardımı bireye tek yönlü olarak yapılan bir yardım değildir. 2. Rehberlik psikolojik danışma yardımının temelinde bireye acımak, onu kayırmak, her sıkıntıya düştüğünde bireye kanat germek gibi bir anlayış yoktur.
3. Rehberlik bireyin sadece duygusal yanı ile ilgilenmez. 4. Rehberlikte kullanılan bütün yöntem ve teknikler amaç değil sadece araçtır. 5. Rehberlik yardımı akademik bir öğrenme konusu ya da ders değildir. 6. Rehberlik bir disiplin görevi değildir. Rehberlik yargılamaz ve ceza vermez. 7. Rehberlik yardımı her türlü problemi çözebilecek sihirli bir güce sahip değildir. Rehberlik hizmetinin işlevleri: 1. Psikolojik danışma. 2. Oryantasyon. 3. Bireyi tanıma. 4. Bilgi toplama. 5. Yöneltme ve yerleştirme. 6. İzleme. 7. Müşavirlik. 8. Araştırma ve değerlendirme. 9. Çevre ve veli ile ilişkiler. Kapsamlı psikolojik danışma ve rehberlik programının süreçsel öğeleri: 1. Bireysel planlama. 2. Müdahale hizmetleri. 3. Sistem desteği. 4. Rehberlik müfredatı. Rehberlik Hizmetleri Yürütme Komisyonu ise 1. Müdür veya görevlendireceği yardımcısı. İkinci olarak psikolojik danışman. Her sınıf düzeyinden birer sınıf rehber öğretmeni. Okul öncesi eğitim kurumlarında farklı yaş grubundaki çocukların eğitiminden sorumlu en az birer öğretmen. Ödül ve Disiplin Kurulu temsilcisi. Okul Aile Birliği Başkanı ve öğrenci temsilcisi. Eğer okulda psikolojik danışman yoksa Rehberlik Araştırma Merkezi'nden müşavirlik hizmeti alınır. Kapsamlı rehberlik ve psikolojik danışma programının genel özellikleri. Öğrencilerin sosyal, duygusal, akademik ve kariyer gelişimlerinin bir bütün olarak desteklenmesini esas alır. Örgütsel yapısını oluşturan öncüller sonuç temellidir, standart temellidir, veri tabanlıdır, gelişimseldir ve kapsamlıdır, takım çalışmasını gerektirir. Rehber öğretmen, psikolojik danışmanın görevleri: Gelişimsel ve önleyici hizmetler, iyileştirici hizmetler, psikososyal destek hizmetleri, destek hizmetler, program yönetimi çalışmaları, diğer görevler, sınav, belledicilik, nöbet görevi gibi. E-rehberlik sisteminde bulunan işlem ekranları: okul rehberlik programı hazırlama, rehberlik hizmetleri veri girişi, raporlama, öğrenci yönlendirme. Rehberlik Psikolojik Danışma İl Yürütme Komisyonu'nda İl Milli Eğitim Müdürü Başkanlığında A. Özel eğitim ve rehberlik hizmetlerinden sorumlu il ve ilçe şube müdürleri. B. Rehberlik Araştırma Merkezi müdürlerinden. C. Rehberlik Araştırma Merkezi'nin Rehberlik Psikolojik Danışma Hizmetleri Bölüm Başkanlarından.
Ç. Örgün eğitim ve hayat boyu öğrenme kurumlarının her tür ve kademesinden seçilen en az birer müdür ile bu tür ve kademedeki kurumlarda görev yapan en az birer rehber öğretmen psikolojik danışmandan oluşur. Bireyin tanınması için gerekli özellikler: sağlık durumu, akademik başarı, benlik tasarımı ve değerler, çevre ile ilgili bilgiler, yetenekler, kişilik, ilgiler. Rehberlikte bireyi tanımak için kullanılan teknikler iki gruba ayrılır. Birinci grupta testler, ikinci grupta test dışı teknikler. Testlerin özellikleri. İyi bir testin sahip olması gereken 4 özellik. 1. Geçerlik. Ölçmeyi amaçladığı şeyi eksiksiz ve tam olarak ölçmesidir. 2. Güvenirlik. Ölçmek istediği şeyi hatasız ve doğru olarak ölçmesidir. 3. Kullanışlılık. Ölçme aracının kullanılmasından kolay olmasıdır. 4. Ekonomiklik. Ölçme aracının ekonomik olmasıdır. Rehberlikte kullanılan testler. 1. Yetenek testleri. 2. Kişilik testleri. 3. İlgi envanterleri. 4. Tutum ölçekleri. Test dışı teknikler ise 1. Gözleme dayalı test dışı teknikler, gözlem kayıt listeleri, özellik kayıt listeleri, anekdot kaydı, derecelendirme ölçekleri olarak 4 tanedir. Test dışı tekniklerden ikincisi kendini anlatma. Bunlar da 1. Otobiyografi, arzu listesi, zaman cetveli, problem tarama listeleri, soru listeleri anketten oluşuyor. Test dışı tekniklerin üçüncüsü ise başkalarının kanılarına dayalı teknikler. Bunlar nedir peki? Sosyometri, kimdir bu tekniği? Sosyal uzaklık ölçekleri. Test dışı tekniklerin dördüncüsü ise etkileşime dayalı teknikler. Birincisi bunun görüşme, ikincisi ev ziyaretleri, üçüncüsü ise drama ve oyun olarak karşımıza çıkıyor. Ailelerin katılımlarını ise iki grupta ele alabiliriz. 1. Okul merkezli aile katılımları. 2. Ev merkezli aile katılımları. Okul merkezli katılımlar ise aile, öğretmen konferans ve toplantılarına katılma, öğretmenlerle iletişim içinde olma, akademik etkinliklerde gönüllü olma, ailelerin proje ve ödevlere gönüllü yardımı, okul aile birliği çalışmalarına katılma olarak karşımıza çıkıyor.
Ev merkezli katılımlara ise anne babaların çocukları ile evde yapabilecekleri eğitimsel etkinlikler, öğretmenlerin gerektiği zaman yapacakları ev ziyaretleri ev merkezli katılım içerisinde yer alıyor. Bu bölümden soru gelme ihtimali olan bir kısım ebeveynlik tarzları. Demokratik anne baba bağımsız olmaya teşvik eder ama yine de eylemlerine sınırlar ve kontroller getirirler. İkinci olarak otoriter anne baba kontrol ederler ancak onları dinlemezler. Bazen soğuk ve katı olurlar, ceza ve emir verirler. İzin verici anne baba yakından ilgilenir ancak onlardan pek bir şey istemezler, kural koymazlar, cezalandırmadan kaçınırlar. İhmalkar anne baba ise çocukların yaşamıyla son derece ilgisizdirler. Tanım verilip karşılığında bunlar hangi gruba ebeveynlik tarzına giriyor diye bir soru gelebilir. Rehberliğin temel ilkeleri. Yetkinlik. Psikolojik danışmanların sınırlıklarını bilmeleri demektir. İkinci olarak dürüstlük. Dürüstlüğü, doğruluğu ve gerçekliği ilke edinirler. Duyarlılık ve hoşgörü. Danışanların zarar görmemeleri için çalışırlar ve gerekli tüm önlemleri alırlar. Psikolojik danışmanlar yansızlığı benimserler. Toplumsal sorumluluk. Rehberlik psikolojik danışma temelde insana yönelik bir hizmetler bütünüdür. Dolayısıyla toplumsal sorumluluğu vardır. Mesleki ve bilimsel sorumluluk ise etik standartlara bağlı olma, görev ve rollerine uygun davranma sorumluluğu altındadır. Etik kurallar. Psikolojik danışma, ölçme ve değerlendirme, araştırma ve yayın, müşavirlik hizmetleri için geçerlidir. Her hizmet için ayrıca özel kurallar da bulunmaktadır. Yetkinlik sınırları ise sadece eğitim gördükleri ve gerekli formasyona sahip oldukları uygulama ve etkinlikleri yapabilirler. Rehberliğin temel ilkelerinden bir tanesi de sürekli gelişimdir. Rehberlik psikolojik danışma alanındaki yeni gelişmeleri takip ederler. Başkalarına zarar vermeme, öğrencilerine, araştırmaya katılanlara, danışanlarına ve diğer kişilere zarar vermekten ve güçlük çıkarmaktan kaçınırlar. Gizli bilgilerin muhafaza edilmesi, danışanlarına ilişkin bilgileri korumakla yükümlüdürler. Profesyonel kimlik, kimliklerini, çalıştıkları yeri, statülerini ve durumlarını olduğu gibi tanıtırlar.
Rehberlikte etik ve bilgilerin saklanması ise bireylere ait bilgilerin özel ve öznel oluşları, dolayısıyla bunların elde edilmesi sırasında dikkatli olunması, bazı kurallara uyulması gerekir. Bilgileri elde etmek bir iştir ve önemli bir iştir. Onun kadar önemli olan diğer bir iş de toplanan bilgilere sahip olmaktır. Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliğine göre zihinsel engelli bireyler 4 grupta ele alınmaktadır. Birinci grupta hafif düzey zihinsel engelli, ikinci grupta orta düzey zihinsel engelliler, üçüncü grupta ağır düzey zihinsel engelliler, dördüncü grupta da çok ağır düzey zihinsel engelli bireylerden söz edilmiş. Öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin sınıflandırılması ise okuma bozukluğu, disleksi, yazılı anlatım bozukluğu, disgrafi, matematik bozukluğu ise diskalkuli olarak ifade edilmiş. Disleksi, okuma bozukluğu, disgrafi, yazılı anlatım bozukluğu, diskalkuli ise matematik bozukluğu olarak ifade edilmiş. Calculator'dan matematik bozukluğu aklımıza gelebilir. Grafikten yazılı anlatım ve çizimler aklımıza gelebilir. Diğerini de oradan çıkartabiliriz. Rehberlik ve Araştırma Merkezi'ne yönlendirme. Basamaklardan ilki ilk belirleme, gönderme öncesi ikinci basamak, gönderme, ayrıntılı değerlendirme, eğitsel değerlendirme tanımlama olarak ifade edilmiş bir diğer basamak. Özel eğitim hizmetlerine uygunluğuna karar verme 5. basamak. 6. basamak BEP hazırlama. 7. basamakta izleme ve değerlendirme olarak ifade edilmiş. Bireyselleştirilmiş eğitim programının özellikleri. BEP'in özellikleri 1. Özeldir. 2. Bireyselleştirilmiştir. 3. Yıllık olarak hazırlanır. 4. Öğrenciyle ve ailesiyle paylaşılan bir belgedir. 5. Düzenli olarak gözden geçirilmelidir. 6. Öğretim yöntemleri ve destekleyici stratejileri belirtir. 7. Hedefler ve amaçlar belirtir. BEP Geliştirme Birimi. Okul müdürü veya görevlendirici bir müdür yardımcısı başkandır. Rehber öğretmen, öğrencinin sınıf öğretmeni, öğrencinin dersini okutan alan öğretmenleri, öğrencinin velisi, öğrencinin kendisi. Gerekli durumlarda Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu'ndan bir üye ve mesleki eğitim veren kurumlarda meslek derslerini veren bir alan öğretmeni BEP geliştirme birimi içerisinde yer alır. BEP geliştirme süreci döngüsel bir yapıdadır. Öğrenci özellikleriyle ilgili bilgi toplama ve paylaşma, Bir diğer kısım BEP içeriğini oluşturma. Gene bir diğer kısım BEP'in imzalanıp uygulanmaya konması. BEP'in izleme ve değerlendirme çalışmalarına yer verme. Bu döngü devam ediyor. Öğretimin bireyselleştirilmesinin ve öğretim uyarlamalarının kapsamı. Öğretmen aşağıda belirtilen alanlarda düzenlemeler yapabilir. A. Fiziksel düzenlemeler. B. Sürece yönelik düzenlemeler. C. Sınıf iklimine yönelik düzenlemeler. D. Öğretimsel düzenlemeler. E. İşleyişle ilgili düzenlemeler. Öne çıkan özel yetenek kuramları. 1. Üçlü halka kuramı Renzulli. Özel yeteneğin bazı bileşenler oluştuğunu öne sürer. Bunlar ortalama üstü yetenek, yaratıcılık ve motivasyondur. Beşgen kuramı Sternberg ve Zang. Birini özel yetenekli olarak tanımlamak için şu 5 ölçüt karşılanmalıdır. Mükemmellik, nadirlik, kanıt, üretkenlik ve değer. Biz bunu şu şekilde kodlamıştır. Nadir Mükemmel Bey değerli kanıtlar üretmiş. Bulanık kuram SAK. İsminden de anlaşılacağı gibi tam netleşmemiş bir yapıdan bahseder. Özel yetenek adeta sınırları olmayan bulutsu bir yapıdadır. Bulanık kuramda. Ayrımsal üstün zeka ve üstün yetenek kuramı Gange. Üstün zeka ve üstün yeteneğin ayrı tanımlanabileceğini iddia eder. Özel yetenekli çocuklarda görülen dikkat çekici özellikler. Akranlarına göre erken ve ileri düzeyde dil gelişimi olması, genellikle erken okuma ve okumayı kendiliğinden öğrenme, asenkronize gelişim gösterme, empati, sorumluluk gibi özelliklerde erken gelişim gösterme, duygusal açıdan hassas olma, liderlik eğilimi gösterme, meraklı olma, çok soru sorma, yaşından ileri düzeyde mizah yeteneği olması, mantık, muhakeme gibi becerilerde erken ve hızlı gelişim gösterme, mükemmeliyetçilik eğilimi gösterme, sosyal, toplumsal olaylara, evrensel değerlere karşı duyarlı olma, geniş hayal gücü ve yaratıcılık gösterme, geniş ilgi alanına sahip olma ve bazı konulara derin ilgi duyma. Özel yeteneklerin tanımlama sürecinde izlenecek ana adımlar. 1. Özel yetenek potansiyeli taşıyan öğrencileri tanılamaya aday gösterebilmek. 2. Bir tarama aşamasından geçirmek. 3. Daha detaylı bir ölçmeye almak. 4. Bireyle ilgili karar vermek.
En çok bilinen bireysel testler ise ASIS Anadolu Sak Zeka Ölçeği, SB Stanford Binet Zeka Testi, WÇZÖ ise Wechsler Çocuklar için Zeka Ölçeği olarak karşımıza çıkıyor. Özel yeteneklerin eğitimi. Eğitsel uygulamalar yaygın olarak gruplama, zenginleştirme ve hızlandırma başlıklarında toplanır. Davis ve Rim'in gruplama türleri tam zamanlı homojen sınıflar, tam zamanlı karma sınıflar, yarı zamanlı ya da geçici gruplamalar, özel okullar, normal öğretimle birleştirilen özel yetenek öğrencileri, destek eğitim odaları olarak karşımıza çıkıyor. Özel yeteneklere eğitim veren okullar, fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, güzel sanatlar ve spor liseleri olarak ifade edilmiş. Çokça soru geliyor buradan. Yorumlar kısmında bakıyorum. Özel yeteneklere eğitim veren okullar, fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, güzel sanatlar ve spor liseleri olarak özet kısmında ifade edilmiş. Özel yeteneklere eğitim veren okul sonrası programlar ise Bilsem, Hacettepe, Ege, İnönü, Karabük ve Bülent Ecevit Üniversitelerinde bu alanda uygulama ve araştırma merkezleri kurulmuştur. Bunların ilk ve en aktif olanı Üstün Yetenekler Eğitimi Uygulama ve Araştırma Merkezi'dir. Diğer adıyla ÜYEP. ÜYEP 2007 yılında Anadolu Üniversitesi bünyesinde bir birim olarak hizmete başlamış, 2014 yılında merkez halini almıştır. Özel yeteneklerin öğretmenleri, fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, güzel sanatlar ve spor liseleri için en az 3 yıl öğretmenlik yapmış olmak şartı ile yönetmelik doğrultusunda sınavla seçim yapılmaktadır. Müzik ve bale ortaokuluna ve müzik ve sahne sanatları lisesine ise sınıf öğretmenleri branşlarına göre, alan öğretmenleri ise Yükseköğretim Personel Kanunu hükümleri esas alınarak ilgili alan, bölüm ve dal eğitimini konservatuarlarda almış olmalarına göre görevlendirilmektedir. Bilsemlerde derse girecek öğretmenlerin seçiminde en az 3 yıl öğretmenlik yapma ön koşulu, başvuru yapanlar çeşitli kriterlere göre sıralanmakta ve bölge sözlü komisyonları tarafından sözlü sınava alınmaktadırlar. ÜYEP'te ise lisansüstü eğitimini özel yeteneklerin eğitim alanında tamamlamış veya bu alanda lisansüstü dersler almış öğretmenler dersleri yürütmektedir. En güzel kısma geldik. Bir modülün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki özetin özeti videomuzda buluşmak üzere. İyi çalışmalar.